Merhaba Gerçek Fragman T V izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Ebru Şahin boyundan büyük işlere kalkıştı. Bilindiği gibi Ebru Şahin yeni aşkı Kedi Osman ile birlikte oldu, ancak Ebru Şahin'in fanları bunu hiç hazmedemedi. Çünkü Ebru Şahin'in fanları Ebru Şahin'i Miran'la beklerken, yani Akın Akınözü'yle beklerken Ebru Şahin böyle bir atağa kalkıştı. Ancak hiç kimse Ebru Şahin'le Kedi Osman'ı bir arada benzetemedi. Çünkü aralarında oldukça boy farkı var. Bilindiği gibi Kedi Osman basketbolcu olduğu için iki metre beş santim boyunda, Ebru Şahin ise bir altmış beş boyunda ve ikili İzmir sokaklarında el ele dolaşırken bayağı bir boy farkı ortaya çıktı ve hiçbir hayranı da böyle bir durumu hazemedi, hazedemedi. Ama Ebru Şahin'in kendi kararını bizler de saygı duyuyoruz. Ebru Şahin ve Kedi Osman aşkı resmen başlamış oldu. Sizler de bunlar gibi gelişmelerden haber almak istiyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.